Yapmayacaksın. <laughs> şey. Evet. Ya, şey. Yap Olan Oturun. Oturun. Ya yapmazsak bunları yapacak. Asla sadece bunları yaptı. Başını yapmadılar. Yapmadılar. Geliyoruz. Ama yapmadılar. Başarılı. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Arka süs kanatını seçtim. Bunu yap. Bu bir şey. Hadi şey. Harika bir gelişme. Sizi daha inşaat dışarıda.